Matematik Kebapçısına hoş geldin arkadaşım. Bugün seninle üslü sayıları en temelden, en baştan alacağız. Yavaş yavaş ileri götürüp ve seni inşallah soru kaçırmayacak hale getirmeye çalışacağım. Konularımız üslü sayıların tanımı, özellikleri, dört işlem ve üslü denklemler. Derse başlamadan önce arkadaşım bildirimler kısmını açmayı unutma ki bir sonraki derslerden haberdar olasın. Ayrıca kanalıma abone değilsen kanalıma abone de olabilir ve videoyu beğendikten sonra arkadaşlarına tavsiye edebilirsin. Bakalım hemen ilk konumuza. Evet, neymiş üslü sayı? Diyor ki A gerçek yani reel sayı olmak üzere ve n pozitif tam sayı olmak üzere demiş. Tam sayıdır. A çarpı A çarpı A çarpı A demiş. N tane A'yı çarpmış, doğru mu burada? N tane A'nın çarpımına A üzeri n diyormuşuz. A'ya taban diyecekmişim. A taban sayısı, N de üslü sayı. Mesela 3 üzeri 4 ne olur 3 üzeri 4? 4 tane 3'ü çarp demek mi? Yani şu mu? 1 tane 3, 2 tane 3, 3 tane 3 ve 4 tane 3. 4 tane 3'ü çarp. Bak karıştırma. Ne diyorum? Üstteki kadar alttakini çarp. Yazalım mı şuraya? Bak ne olur eksi 4 üzeri 5? Derim ki 5 tane eksi 4'ü çarp. Eksi 4 çarpı eksi 4 çarpı eksi 4 eksi 4 eksi 4. Gördün mü? Bak 5 tane eksi 4'ü çarptım. Bak ne olur 6 üzeri 3? 3 tane 6'yı bak karıştırma arkadaşım. 6 tane 3 değil. 3 tane 6. Ne olur? 6 çarpı 6 çarpı 6. Bak burada ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 3 var. O zaman bak bu ifade ne olur? 3 üzeri 8 mi olur? 8 tane 3'ün çarpımı demek. Kural bana diyor ki A sıfırdan farklı bir reel sayı olmak üzere tüm sayıların sıfırıncı kuvveti neymiş arkadaşım? 1'e mi eşitmiş? Yani şunu diyebilir miyim? 2 üzeri 0 1'e eşit. 5 üzeri 0 1'e eşit. 728 üzeri 0 1'e eşit. Eksi 8 bölü 2 faktöriyel üzeri 0 1'e eşit. Yani tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1'e eşitmiş. Burada ikinci kural ne diyor? 0 üzeri 0 belirsizmiş. Niye belirsiz? Şunu hemen burada belirtelim. Bak diyeceğim ki 0'ın normalde tüm kuvvetleri neydi? 0 değil miydi? Yani 0 üzeri 2 0. 0 üzeri 5 0. 0 üzeri 8 0. 0 üzeri 2000 0 arkadaşım ya. Peki bir de ben burada neyi gördüm? Mesela 7 üzeri 0'da ne? 1. 8 üzeri 0 1. 2000 üzeri 0 1. O zaman bak buradan 0 üzeri 0 yapsaydım 0 gelirdi. Buradan 0 üzeri 0 yapsam 1 gelirdi. Peki sonuç 0'a mı eşit 1'e mi eşit? Bilemediğim için ne olur arkadaşım? Derim ki 0 üzeri 0 ifadesi belirsizdir. Bak bunu karıştırma. Gelelim bir diğer ifadeye. 1 üzeri n ifadesi 1'dir demiş bana her zaman. Ne yaparım arkadaşım? Mesela 1 üzeri 200. Ne olur? 1. Yani 200 tane 1 çarpsam gene sonuç ne olur? 1'e eşit olur. Mesela 1 üzeri 1001. Ne yapsam? 1001 tane 1'i şöyle yan yana çarpsam arkadaşım, bak çarpsam öyle 1001 tane.
Ne olur gene cevabım? Yine 1 olmaz mı? Demek ki 1'in tüm kuvvetleri 1'e eşitmiş. Bakalım hemen örnek sorumuza. Demiş ki 5 üzeri 3 eksi 2 üzeri 0 bölü 2 üzeri 3 eksi 1 üzeri 4523. Bak ben buradan bir kere neyi biliyorum? 5 üzeri 3 neydi? 5 çarpı 5 çarpı 5 mi? Eksiği koydum. Ne yapar 2 üzeri 0? Neyi biliyorduk? Tüm sayıların 0. kuvveti 1'e eşit. O zaman burası 1 yapar. Burası 1. Bölü diyeceğim. 2 üzeri 3 ne yapar arkadaşım? 2 çarpı 2 çarpı eksi diyeceğim. Eksi 1'in tüm kuvvetleri 1'e mi eşit? Devam edelim. Bak ne olur? 5 çarpı 5 çarpı 5 ne yapar? 125 mi yapar? 5 kere 5 25. 25 kere 5 125. O zaman burası ne oldu? 125 eksi 1 bölü. Bak burası ne yaptı? 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 eksi 1 yaptı mı? Yani dolayısıyla burası ne oldu? 124 bölü 7 olmuş oldu mu arkadaşım? Eline bir oyun hamuru alan Melis, şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki parçaya ayırıyor. Ve üçüncü adımın sonunda 8 parça oyun hamuru elde ediyormuş. Önce ne yapmış? 2'ye bölmüş, sonra bir daha 2'ye, sonra bir daha mı 2'ye bölmüş? Melis demiş, başlangıçtan itibaren her adımda elindeki her bir oyun hamurunu 2 yerine 3 parçaya ayırsaydı, dördüncü adım sonunda kaç parça oyun hamuru elde eder demiş. Şimdi bak bakalım görselimize arkadaşım. İlk durumda bir tane mi oyun hamuru var? Önce 2'ye bölmüş, doğru mu? O zaman ikinci durumda ne olur? 2 tane olur, doğru mu? Bakalım üçüncü durumu. Kaç tane var? 4 tane. Bakalım son dördüncü durumda kaç tane var? 2, 4, 6, 8 tane mi var? Bak şimdi arkadaşım. Ben buradan neyi gördüm? 1, 2, 4, 8 mi? Bak o zaman. 1 ne? 2 üzeri 0 değil mi? 2 üzeri 1. Burada 2 üzeri 2. Burası da arkadaşım 2 üzeri 3 değil mi? Demek ki her bir hamlede ne oluyormuş? Ayırdığı kısmın üzeri kuvvetini mi alacağım? O zaman bana ne diyor? 2 yerine 3 parça oyun hamuru alsaydı. O zaman ne diyeceğim arkadaşım? 3 üzeri 4. adımda ne olur? Her bir adımda 1 vardı ya. 3 üzeri 4 mü yapar 4. adım dediği için? O da bak ne yapar 3 üzeri 4? 81 yapar. Yani Edirne seçeneği olmuş olur. Yani bak arkadaşım gördüğün gibi bu kadar kolay soruyu bile ÖSYM öyle büyük görsel hale getirmiş ki öğrenci soruyu okuduğunu anlayamıyor. Aslında öğrenci soruyu anlasa gerisini yapacak. Soruda başka bir şey yok. Geldik bir diğer kuralımıza. Bir kural bir sorumuza. Demiş ki pozitif sayıların tüm kuvvetleri pozitiftir. Yani A sıfırdan büyük ise A üzeri her zaman sıfırdan büyük müymüş? Örnek vereyim. Mesela dedi ki bana 2 üzeri 4. Bak şimdi arkadaşım. Alt tarafta 2 sayısı tabanda ne? Pozitif sayı, doğru mu? O zaman diyeceğim ki 2'nin 4. kuvveti ne olur? Çarparım 4 tane 2'yi. 2, 2, 2'den bak ne oldu? Cevabım 16 ama artı 16 oldu mu şöyle?
Bak bakalım hemen sorumuza. 3 üzeri 3 çarparsam 3 çarpı 3 çarpı 3 artı 4 üzeri 3 ne yapar? 4 çarpı 4 çarpı 4 artı diyeceğim 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Bak burası ne yapar? Direkt cevabım artı. Artı 27 pozitif. Artı 4 üzeri 3 ne yapar? Çarparsam 4 kere 4 16, 16 kere 4 yaptım mı 64. Artı diyeyim. Bak burası da ne yapar? 2 2 2 2 çarparsam 16 mı yapar? Toplayalım. Artı 27 artı 64 artı 16. Bak şunla şu ne yapar? 80. Burada da 27 var. Toplayınca arkadaşım ne yaptı? 107 yaptı cevabımız. Evet, geldik öğrencilerin neredeyse çoğunun karıştırdığı kısma. Şimdi arkadaşım taban pozitifse sıkıntı yok. Her zaman neydi? Pozitifti. Ama burada diyor ki negatif sayıların tek kuvvetleri negatiftir. Ama negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Ne demek yani bu? Mesela iki tane örnek alayım. Diyeyim ki eksi 2'nin ikinci kuvveti veya eksi 2'nin üçüncü kuvveti. Bak şimdi arkadaşım, tabanım negatifken tabanım eksi 2'ye eksi 2 mi? Bunda sıkıntı yok. Ama üstlerim de bak birinde çift 2, birinde tek 3. Ne yaparım? Ne demek bu eksi 2'nin karesi? Bana 2 kere eksi 2 çarpma diyor. Yani şöyle şu mu yani? Eksi 2 çarpı eksi 2. Bak şimdi arkadaşım, kuvvetim çift olduğu için o zaman bak ne olur? Buradan bir eksi, buradan bir eksi var. O zaman bunun sonucu ne olur? Eksi çarpı eksi artı eşit ya. O zaman bak sonucum artı yapar. Burada 2, burada da 2 var. 2 kere 2 ne yapar? 4 yapar. Demek ki benim kuvvetim çiftse iki tane işaretin çarpımı, negatif işaretin çarpımı pozitif olduğu için arkadaşım sonucum pozitif mi olur? Peki gel alta bakalım. Dedik ki eksi 2'nin 3. kuvveti. Bak burada ne yapacağım? Diyeceğim ki 3 tane eksi 2'yi çarp. Yani şu mu? Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Bak dolayısıyla bu eksiyle bu eksi ne yaptı? Çarptım, artı mı yaptı? Burada bir tane eksi kaldı. O zaman bak ne yapar? Artı çarpı eksiden eksi yaptı mı? Demek ki sonucum neymiş? Eksiymiş. İşaretim eksi. Bak bir daha söylüyorum. Kuvvetler çiftse pozitif, tekse negatif. Sonucum peki ne olur? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. O zaman bak cevabım eksi 8 yaptı mı? Hemen gel bakalım örnek sorularımıza. Bak demiş ki 5 üzeri 3. Bir kere 5 üzeri 3 ne olur? 3 tane 5'in çarpımı çarpalım. 5 kere 5 25, 25 kere 5. Burası yaptım bana 125. Açtım parantezi. Şimdi bak burada eksinin 4. kuvveti. Ben 4 tane eksiyi çarpsam işlemin sonucu ne olur? Artı yapar, doğru mu? Peki ne yapar 4 üzeri 4? 4 tane 4'ü çarpalım. Hemen çarp. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4. Bak ne yaptı? 4 kere 4 burası 16. Burası da 16. 16 kere 16 ne yapar? 256 mı yaptı? Demek ki burası da artı 256'ymış. Artıyı koydum. Bak burada ne var? 2 üzeri 3. Yine 8 mi yaptı?
Toplayalım hepsini, bak ne olur? 125, 256, 8 daha. Toplarsam ne yapar? 8, 6 daha 14, 19 elde var 1, 5, 7, 8. Burası da ne yaptı? 3 mü yaptı? Demek cevap neymiş? 389'muş cevabımız. Bakalım bir diğer soruya. Bir kere bak taban pozitif direkt 6'nın karesi 36 yapar. 36'yı yazdım. Eksiği koydum. Bak burada eksi 3'ün karesi ne yapar? 2 kere eksi 3 çarpacağım için ne olur? Cevabım 9 yapar mı? Bu eksiği karıştırma. Eksi bununla eksi arkadaşım. Eksiği karıştırma. Bunun sonucu artı 9 yaptı. Artı diyeceğim 40. Bak ne oldu? 36'dan 9 çıkarsam burası 27 yapar. Artı burası da 40'a eşit. Sonucum ne yaptı? 67 mi yapmış oldum? Bu sorudan önce sana bir şey anlatayım. Şimdi bak eksi 3'ün karesiyle eksi sadece 3'ün karesi aynı şey değil. Niye aynı şey değil? Bak şimdi arkadaşım burada eksi 3'ün karesi ne demek? Hani kare paranteze kapsamış ya. Burada diyor ki eksi 3'ün karesinin beraber karesini al. 2 kere çarp demiş. Ama bak burada ne yapmış? Demiş ki eksi aynen kalsın. Sen sadece bana 3'ün karesini al demiş. Doğru mu? O zaman eksi aynen koydum ya. Burası ne olur? 3 çarpı 3 olur. Dolayısıyla bak şu eşitliğin sağ tarafı eksi 9 yaparken burası arkadaşım artı 9 yapar mı? Demek ki işlemin kuvveti parantezli ise işaretin de kuvvetini alacağım. Ama parantez yoksa veya parantez dışarısı ne yaparım arkadaşım? Sadece alacağım ifadenin kuvvetini alırım. İşaret başta aynen kalır. Şimdi gel bakalım hemen sorumuza. Bak demiş ki arkadaşım eksi 2'nin karesi eksi 3 eksi 3'ün karesi. Bak bir kere bu ifade ne olur? Eksi 2. Bir kere bak kuvvet çift ya. O zaman burası ne yapar? Artı yapar. 2'nin karesi 4. Artı 4. Eksiyi koydum 3. Bak burada arkadaşım eksiyi koydum. Bana ne diyor? Sadece diyor 3'ün kuvvetini al. Eksinin kuvvetini alma diyor. Sadece bana 3'ün kuvvetini al diyor. Bu ifadeler ne yapar buradan? Eksi 3'ün karesi 9 mu yaptı? O zaman burası 9 yaptı. Düzenleyelim bak ne olur? 4 eksi 12'den cevabım eksi 8 mi yapmış oldum? Demiş ki eksi 7'nin parantez karesi eksi 4'ün karesi eksi eksi 3'ün karesi. Bak bir kere bu ifade ne yapar? Parantezle beraber karesini al demiş ya. Aslında şu mu yani? Eksi 7 çarpı eksi 7'den bak burası ne yaptı? Eksi eksiden artı yaptı. Artı 49. Bunu yazdım. Peki gelelim şu ifadeye. Bak burada ne olur? Bana diyor ki sadece diyor 4'ün karesini al diyor. Eksiye karışma diyor. O zaman ne yaptım? Hemen eksiyi şöyle aşağı koydum. İşaretim eksiyi koydum. O zaman bak ne yapacağım? 4'ün karesi buradan 16 yapar mı? 16'yı yazdım. Bak yine burada ne var? Eksiyi aynen yaz diyor. Eksiyi yazdım. Açtım bak parantezi. Bak yine burada eksi var. Bu eksiyi de buraya yazdım. Bana diyor ki sadece Sadece bana 3'ün karesini al diyor. O zaman bak ne yaparım 3'ün karesi? 9'a mı eşit? Yaptım 9. Şimdi düzenleyelim bak ne olur? Bir kere bak buradan eksi eksi bak işte burası artı 9 yapar. Burada eksi 16 vardı. Burada da 49 mu vardı? Düzenlersem ne olur? Şu iki ifade 33 yapar. Artı 9 daha sonucum 42 mi yapmış oldu? Şimdi arkadaşım şu önemli üslü ifadelerde üslü ifadede birden fazla kural var. Bu kuralların ne anlama geldiğini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Mesela bunların birincisi de ne? Üst taraf negatif olursa ne yaparım? Bak bu çok karıştırılıyor. Üst tarafın negatif olmasıyla sayının negatif olması arasında arkadaşım hiçbir alaka yok. Neydi üst tarafımız bizim? Mesela bana dedi ki sayı 2 üzeri eksi 3. Ve dedi ki bana 4 üzeri eksi 2. Bu tür kuvvetlerde ne yaparım? Bak ne diyor arkadaşım? A üzeri eksi n ifadesi varsa ne yap diyor? 1 bölü a'nın eksilisini yok et diyor. Sayıyı 1 bölü biçimde yaz diyor. Ne demek yani? Mesela 2 üzeri eksi 3. Ne yapar? Diyor ki 1 bölü yaz diyor. Şu eksiyi yok et. Buradan eksiyi yok et diyor. Altına 2 üzeri 3 diye yaz diyor. Veya mesela başka bir örnek. Mesela bana dedi ki 5 üzeri eksi 2 ne olur? Bak eksiyi yok ettim. 1 bölü 5 üzeri 2 mi yaptı? O da ne yapar? 1 bölü 25 mi yaptı? Demek ki 5 üzeri eksi 2 1 bölü 25'miş. Bak sakın arkadaşım gidip de eksili işaretle şu alt tarafı birbirine çarpma. Öyle bir şey yok. Bak devam edelim sorumuza. Demiş ki A bölü B üzeri eksi n eşittir B bölü A üzeri n. Bakın ne yapmış? Şu eksiyi buraya artı diye geçirince A bölü B ne olmuş? Takla atıp B bölü A haline mi gelmiş? Yapalım hemen bir örnek. Bak demiş ki bana 3 bölü 2 üzeri eksi 2. Ne yapar o zaman? Direkt diyeceğim ki şunu bir takla attır. Yani burayı 2 bölü 3 yap. O zaman üst taraf direkt artı 2 mi olur? Demek sonucum böyle kalıyormuş. Bak hemen devam edelim sorumuza. Demiş ki 3 eksi 3 üzeri eksi 1. Bak bu ifade ne yapar? Şöyle yapar mı? 3 eksi. Neydi 3 üzeri eksi 1? Direkt 1 bölü 3 üzeri 1 mi burası? Şunu yazdım. Artı bak 2 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti ne yapar? Direkt şöyle yapar mı? 3 bölü 2'nin karesi yapar mı şöyle arkadaşım? Çünkü ne yaptım? Takla attırıp eksi 2'yi de artı 2 biçimde yazdım. Bak artı 12 üzeri eksi 1 ne yapar? Hemen diyeceğim ki 1 bölü 12'nin birinci kuvveti. Devam edelim işlemlerimize. Bak şurası ne yaptı? 3 eksi 1 bölü 3 değil mi burası? 3 eksi 1 bölü 3. Bak bu da ne yapar? 3 kere 3 9. 1 çıkarsak burası ne yaptı şöyle? 8 bölü 3 mü? Bak artı diyeceğim. 3 bölü 2'nin karesi ne yapar? 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2'den bak ne oldu üst taraf? 9 bölü 4 yaptı mı? Artı diyeyim. Burası da ne? 1 bölü 12 değil mi? 1 bölü 12. Hemen payda eşitleyelim. Ne yapalım?
Burayı 4 ile, burayı 3 ile, burayı 1 ile yapar mıyım? O zaman bak ne oldu? Payda eşitlersem 4 kere 8 32 artı 9 kere 3 27 artı 1 bölü 12 mi? O zaman bak cevap ne oldu? 32, 59, 60 bölü 12 mi yaptı cevabımız? O da ne yapar? Cevap direkt 5 olmuş olur mu arkadaşım? Şimdi arkadaşım tamam ben konuyu işledim ama tabii konu işlemek kolay. Ama sen de biliyorsun ki ÖSYM artık öyle eski tarz klasik 3'te 5 çarp sorusu sormuyor. Ne yapıyor? Böyle şekilli görsel sorular soruyor, doğru mu? Yani öğrenciye soruyu yorumlattırıyor. Sana diyor ki ÖSYM tüm kuralları ezberle, tüm konuları bil, daha sonra gel onları uygula diyor sana bak. Demiş ki soru bana yukarıdaki şekilde mavi boyalı olan üçgenlerdeki sayılar taban, kırmızı boyalı olan üçgenlerdeki sayılar ise demiş üst olarak yazılıyormuş. Buna göre oluşturulan üslü sayılardan biri demiş hangisi olamaz? Bir kere bak şimdi arkadaşım. Maviler tabansa o zaman benim tabanım ne olmak zorunda? 3 olur, 2 olur, 0 olur, eksi 2, eksi 3 ve 1. Bana diyor ki bunların üzerlerine kırmızıları yani 4'ü kullanabilirsin üzerlerine. Eksi 1'i veya eksi 4'ü kullanabilirsin diyor. Bunları diyor kullan ve bunları diyor eşleştir. Buna göre bulduğun sorulardan diyor hangisi bana bu şıkları vermez diye bana sormuş. Bak şimdi tabandan eksi 2'yi alsam üstten eksi 1'i alsam. Eşleyince bak ne olur? Eksi 2 üzeri eksi 1. Bak hemen karıştırma. Ne demiştik? 1 bölü tabanın birinci kuvvetim yani eksi 2'nin birinci kuvveti bak ne yaptı? 1 bölü eksi 2'den demek ki ben A'yı oluşturabilirim. A gitti. Bakalım şimdi 0 oluşur mu acaba? 0 için ne yaparım arkadaşım? Bak 0'ın ben hangi kuvvetini alsam alayım cevap 0 değil miydi? Bak yine ne yapayım? 0'dan eksi 4'ü kullansam. Bak bunları yapsam ne olur? Yazalım şuraya. 0 üzeri eksi 4 ne yapar? 0 yapar. Demek ki ben bunu da kullanabilirim. Bu da gitti. Bakalım 1 bölü 16'ya. Şimdi bak 1 bölü 16 için arkadaşım ne yapabilirim? Tabanımı şöyle 2 alsam, üst tarafı eksi 4 alsam. Bak ne olur? Şöyle yazayım. 2 üzeri eksi 4. Bak ne olur? 1 bölü 2 üzeri 4 yapar mı? O da bak ne yaptı? 1 bölü 2 üzeri 4 16'ya eşitti. Demek ki bu ifadeler sağlanıyor. 2 üzeri 16 sağladım. Peki bakalım bir diğer ifadeye 8. 8 nasıl sağlarım? Bak şimdi 8 olması için bir kere tabanımın 2 olması lazım. Tabana 2 alsam üst tarafta hiçbir şey alamam. O zaman arkadaşım bak demek ki 8'i sağlayamam. 8 ifade sağlanmaz. Cevabımız Denizli'ymiş. Gelsene bir E'yi sağlayalım. 81 nasıl 81'i sağlarız? Şöyle olur mu arkadaşım? Tabana eksi 3'ü alsam, üste 4'ü alsam. Bunları yapsam olur mu? Bak eksi 3 üzeri 4. Ne yaptı? Bir kere bak.
Taban negatif ya. Üstte çift. O zaman işaretim artı yapar. Artı. Ne yaptı 3 üzeri 4? 4 kere 3 çarpsam 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3'ten cevap ne yaptı? 81 yaptı mı? Demek ki ben E'yi de sağlayabiliyormuşum. Ama ben arkadaşım Denizli seçeneğini hiçbir şekilde sağlayamam. Çünkü bana demişti ki maviler taban, üstler yani kırmızılar üst olsun. Yani arkadaşım bak güzel bir soru ve ÖSYM genelde bu tarz soruları sormayı seviyor. Geldik en temel kurallardan bir tanesine arkadaşım. Demiş ki tabanları ve üstleri aynı olan işlemler toplanırken, bak dikkat, toplanırken karıştırma arkadaşım, çarpma değil topluyorum şu an. Katsayıların toplamı ile ortak alan üslü ifade toplanır demiş. Ne demek yani? Bana x çarpı a üzeri n ile y çarpı a üzeri n toplarsam. Bak burada arkadaşım a üzeri n'ler ortak ya. Ne yaparım? Alırım a üzeri n parantezine. Buradan ne kaldı? X. X artı y mi kaldı? Bunu böyle yazarım. Tabi işaret eksi olursa ne olur? İşaret eksi olursa o zaman buraya eksi yaparım. Doğru mu? A üzeri n parantezinde x eksi y olur. Gel bakalım sorumuza. Bana demiş ki burada 2 üzeri 3 artı artı 2 üzeri 3 demiş. 5 tane toplamış mı arkadaşım? Bak aslında bunların hepsinin başında 1 çarpı 2 üzeri 3 artı 1 çarpı 2 üzeri 3 artı 1 çarpı 2 üzeri 3. Şöyle var mı 5 tane arkadaşım 2 üzeri 3? O zaman bak ne yapacağım? 2 üzeri 3'leri ortak parantez alırsam hepsinde ne olur? Zaten 5 tane vardı. Cevabım 5 çarpı 2 üzeri 3 yapar mı şöyle? Bak bakalım bir diğer soruya. Burada ne var? 3 üzeri 5'ler ortak mı üçünde de? Bak ortak, ortak, ortak. Ne yapalım? Alalım 3 üzeri 5 ortak parantezine. Burada ne kaldı? 7. 7'yi yazdım. Burada ne kaldı? Eksi 4. Eksi 4'ü koydum. Artı 5 mi şöyle? Bak o zaman cevap ne oldu? 3 üzeri 5 çarpı. Buradan 3 artı 5'ten 8 mi yapar? Demek cevap neymiş? 8 çarpı 3 üzeri 5 yapıyormuş. Bak arkadaşım bir daha söylüyorum. Üslü ifadelerde birçok kural var. Bu kuralların arkadaşım mantığını bilip öğrenmek gerekiyor. Ki sorularda işlerimizi bayağı kolaylaştırır bu kurallar. Üstleri eşit olan üslü ifadelerin çarpımında tabanlar çarpımı ortak üssün tabanı olarak yazılır. Ne demek yani arkadaşım? X üzeri m çarpı y üzeri m neymiş? X çarpı y üzeri m mi? Yani bak tabanlar ortak ya. Yani bak üstler ortak arkadaşım şöyle ya. X üzeri m ya. Ne yaparım? Tabanları çarparım x çarpı y diye ortak üslü yerine koyarım. Ne demek yani bu? Mesela bana dedi ki 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3. Bak bu ne demek arkadaşım aslında bu ifade 2 çarpı 2 çarpı 2 demek değil mi? Bak bu ifade neymiş? 3 çarpı 3 çarpı 3 değil mi? Bak ben bunları şöyle birleştirirsem 2 çarpı 3, 2 çarpı 3, 2 çarpı 3. Yani aslında şu oldu mu? 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 3 mü? Bak bu da ne oldu? 6 çarpı 6 çarpı 6'dan 6 üzeri 3. Bu uzun yöntemiydi. Diyorum ki böyle uzun uzun yazmak yerine ne yaparım? Hemen direkt üstleri ortak ya. Altları ne yapalım? Çarpalım 200 çarpı 3 diye ve üzerine 3'e ekleyelim. Bak yine ne oldu?
6 üzeri 3 yine olmuş oldu. Bir daha söylüyorum arkadaşım. Üstler ortaksa çarpma işleminde tabanları çarpacağız. Bak bakalım hemen örnek sorumuza. Demiş ki 3 üzeri x, 5 üzeri x, 7 üzeri x. X'ler ortak mı? O zaman ne yaparım? Derim ki 3 çarpı 5 çarpı 7 üzeri x. Bak ne yaptı o da? 3 kere 5 15. 15 kere 7 105 üzeri x yaptım arkadaşım. Benzer bir soru yine. 2 üzeri 2, 3 üzeri 2, 5 üzeri 2 çarparsam bak ne yapmış? Üstler ortak ya. Ne diyeceğim? Tabanları çarpacağım. 2 çarpı 3 çarpı 5'in karesi. Yani 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 30'un karesi ne yapar? Yani 30 çarpı 30'dan 900 mü yaptı cevabımız? Üstler ortaksa tabanları çarpmayı gördük arkadaşım. Peki tabanlar ortaksa nasıl işlem yaparım? Ona bakalım bir de. Demişiz ki tabanları eşit olan üslü ifadelerin çarpımında, bak dikkat yine çarpma işlemi. Üstler toplanır ve elde edilen ifade demiş ortak tabanın üssü olarak yazılır. Ne demek yani arkadaşım? Eğer ki tabanlar ortaksa üstler farklıysa ne yaparım? Ortak tabanda yazarım. Üste toplar mıyım? Yani şu mu arkadaşım? 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4. Bak ne olur bu ifade? Bu aslında şu değil mi 2 üzeri 3? 3 tane 2'yi çarp. Burada da arkadaşım 4 tane 2'yi çarp demek değil mi? O zaman bak toplamda ne oldu? 3 burada, 4 de burada. Yani 7 tane 2 çarpacak mıyım? Bu demek ki neymiş? Bir ifadenin tabanları ortaksa ve çarpma işlemi varsa ne yapıyormuşum? Üstleri direkt topluyormuşum. O da bak cevap ne yaptı? 2 üzeri 7 oldu mu cevabım? Bak bakalım hemen örnek sorumuza. 3 üzeri 4, 3 üzeri eksi 2, 3 üzeri 1. Tabanlar ortak mı? Hemen ne yapacağım? Üstleri topla. 4 burada, eksi 2 burada, artı 1 burada. Bak ne oldu? 2 çıkar. 2 kaldı. 3 üzeri 3 mü yaptı arkadaşım bu da? Demek cevap neymiş? 27 oldu cevabımız. Bakalım hemen bir diğer soruya. 5 üzeri 4, eksi 5'in karesi, 5 üzeri eksi 3 ve 5 var burada arkadaşım. Bak dikkat. Burada eksi 5 var. Bunların üçü de 5. O zaman ne yaparım? Ben bu ifadeyi açsam. Bak eksi 5'in karesi ne yapar? Aslında bu ifade artı 5'in karesi aynı şey değil mi? Çünkü eksinin karesi artı yapar. Artı 5'in karesi ile eksi 5'in karesi aynı şey oldu. O zaman bak 4'ünün tabanları ortak oldu ya. O zaman ne yapacağım? Üstleri toplayacağım. Yani şu mu? 5 üzeri 4 artı 2 eksi 3. Bir de burada gizli bir tane 1 var. Artı 1 oldu mu şöyle? Bak ne oldu? 4, 2 daha 6. 3 çıkarsam 3, 1 eklerim 4. 5 üzeri 4 yaptım arkadaşım şöyle. Cevap ne oldu? 5 üzeri 4. Evet geldik üstün üstüne. Şimdi arkadaşım ifade a üzeri n üzeri m biçimindeyse, yani üstün üssü varsa a üzeri n çarpı m oldu mu? Demek ki üstün üssü ne oluyormuş? Çarpılıyormuş. Bakalım hemen örnek soruya. Demiş ki 2 üzeri 3'ün 4. kuvveti. Bak burası ne yapar arkadaşım? 2 üzeri 3 çarpı 4'ten burası 2 üzeri 12 yapar mı? Çarpı diyeceğim.
4 üzeri eksi 5. Peki arkadaşım ben burada 4'ü şöyle parçalayabilir miyim tam tersinden? 2 üzeri 2'nin eksi 5. kuvveti. Yani aslında 4 yerine 2 üzeri 2 yazdım. Değişen bir şey olmadı. O zaman bak burası da ne yaptı? 2 üzeri 2'nin eksi 5. kuvveti ya. Bu da ne yapar? 2 üzeri eksi 10 mu yapar? Bak ne oldu? Tabanlar ortak. Üstleri ne yaparım? Toplarım. İfade şöyle oldu mu? 2 üzeri 12 eksi 10'dan. Bakın ne oldu? 2 üzeri 12 artı eksi 10 ya. 2 üzeri 2 yani cevabım 4 mü olmuş oldu? Toplama çıkarmayı gördük. Çarpmayı da gördük. Ne kaldı geriye? Bölme. Bölmede ne yaparız arkadaşım? İki ifadenin tabanları ortaksa ve bölme işlemi varsa ne derim o zaman? Taban aynı kalır. Üstleri çıkartır mıyım? Örnek verecek olursam mesela bana dedi ki 8 üzeri 4 bölü 8 üzeri 2. Bak ne diyeceğim? Tabanlar ortak ya. O zaman ne yaparım? 8'i ortak yazarım. O zaman ne yapacağım? 4 eksi 2'den cevabım 8 üzeri 2 mi oldu? Demek ki cevap neymiş? 64'müş. Bak bakalım hemen örnek soruya. Demiş ki x üzeri 16 bölü x üzeri eksi 2. Bak ne yapacağım diyeceğim ki taban ortak, tabanı yazdım. X x ya. 16'dan eksi diyeceğim eksi 2. Bak dikkat, 16'dan 2'yi değil eksi 2'yi çıkartıyorum. O zaman bak burası ne yaptı? Şu iki işaret eksi eksiden artı yaptı. O zaman bak cevap ne oldu? X üzeri 18 mi oldu cevabımız? Bakalım hemen bir diğer ifadeye. Demiş ki 2 üzeri 14 bölü 2 üzeri 10. Bu da şöyle olur mu? 2 üzeri 14 eksi 10'dan cevap ne oldu? 2 üzeri 4 olmuş oldu. Güzel bir üslü sayılar sorusu arkadaşım. Zaten bana burada önce kuralları vermiş, doğru mu? A üzeri m çarpı A üzeri n ile A üzeri m bölü n nasıl açılımını bana vermiş. Demiş ki bir kenarın uzunluğu 5 üzeri 4 santimetre olan kare şeklindeki bir kağıdın bir yüzüne aşağıdaki gibi 12 eş dikdörtgen ve bir kare çizilmiştir. Neresi arkadaşım? Şurası mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 mi arkadaşım? Bir tane de kare varmış. Bu şekillerden demiş kare ve iki eş dikdörtgen kırmızıya boyanmıştır görüldüğü gibi. Buna göre demiş kırmızı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşım önce şu kırmızıyı bulsam, sonra burayı bulsam, sonra burayı bulsam, doğru mu? Toplasam sonra hepsini cevap bulurum. Ama arkadaşım değil mi? İşlerim bayağı bir uzar. Onun yerine diyorum ki ben arkadaşım şu kırmızıyı şuraya taşıyayım, olur mu? Şu maviyi de yukarı taşıyayım mı şöyle? Yani ne oldu? Şu çubuk mavi oldu taşıdığım için. Burası da arkadaşım kırmızı oldu mu? O zaman bak ne yapacağım? Şu dikdörtgeni bulursam, doğru mu? Şurayı bulursam arkadaşım işlerim bayağı kolaylaştı. Yani ben sadece şurayı bulacağım. Peki arkadaşım bunun için ne yapalım? Bak toplam neymiş? 5 üzeri 4. Burada kaç tane dikdörtgen vardı? Yani burada 10 tane kenar mı var arkadaşım burada? O zaman bunu her birinin uzunluğu ne olur? 5 üzeri 4 bölü 10 yapar mı arkadaşım? O zaman bak şurası ne yapar arkadaşım? 5 üzeri 4 bölü 10. Burada da var 5 üzeri 4 bölü 10. Doğru mu? Buranın tamamı ne arkadaşım? 5 üzeri 4 müydü? Şöyle çizeyim şurada arkadaşım benden istediği şekli. Bak şurası ne olur? Tamamı 5 üzeri 4 mü arkadaşım?
Şu anda her biri ne olur? 5 üzeri 4 bölü 10. Burası da ne yapar arkadaşım? 5 üzeri 4 bölü 10 mu? Şimdi ne yapayım? Gel şu alanı bulayım. Alan neydi arkadaşım? Alt kenar çarpı üst kenar değil miydi? Yani taban çarpı yükseklik. O zaman bak ne olur? 5 üzeri 4 çarpı 2 çarpı 5 üzeri 4 bölü 10 mu arkadaşım? Düzenleyelim. 5 üzeri 4 çarpı 2 çarpı 5 üzeri 4 bölü arkadaşım 5 çarpı 2 mi? Bak buradan ne olur? 2'ler şöyle sadeleşirse arkadaşım. Üst tarafta ne kaldı? 5 üzeri 8 bölü 5 üzeri 1 mi kaldı? Çünkü ne demiştik? Tabanlar ortaksa şurası ne olur yani? 5 üzeri 4 mü? Şurası ne olur? 5 üzeri 4 artı 4'ten 5 üzeri 8 yapar. Burası 5 üzeri 1 mi arkadaşım? Sonra ne demiş bana soruda? Demişti ki A üzeri M bölü A üzeri N. Yani tabanlar aynıysa ne yaparım? Üstleri çıkartırım. Bak burası da ne olur? 5 üzeri 8 eksi 1'den cevabım ne yaptı arkadaşım? 5 üzeri 7 yaptı. Güzel bir soru ve çok zor bir soru değil arkadaşım. Tek yapman gereken neydi? Şunu taşımak. Taşımazsan arkadaşım baya baya zorlanırsın. Arkadaşım matematik yağış farkıyla bir dersin daha sonuna geldik. Diğer derslerin devamı için bildirimler kısmını açmayı unutma. Videomu beğenip kanalıma abone olup arkadaşlarına tavsiye edebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.